Merhabalar, bugün sizlere çok harika ve yapımı gerçekten çok kolay bir modelle geldim. Fare dişi modelimiz. Arkadaşlar, yeni örgüye başlayanların dahi çok kolaylıkla yapabileceği bir model. Sadece dikkat etmemiz gereken şey bu modele başlarken tek sayılı ilmeklerle başlamamız gerektiği. Onun haricinde gayet kolay, basit ve hızlı bir şekilde ilerleyen bir modelimiz. Eğer sizler de hazırsanız şimdi bu modelimizi çekmeye başlayalım. Modelimizi tanıtmak için ben çok az sayıda ilmek attım. 21 ilmek attım. Dediğim gibi modelimiz tek sayılardan oluşan bir model. Ayrıca 4 sıradan oluşuyor. Her bir modeli kurduğumuzda, fare dişini kurduğumuzda 4 sıra örgü örmüş olmamız gerekecek. Şimdi arkadaşlar, ben ilmek attığım zaman ördüğüm taraf hemen ön yüzeye düşüyor. Eğer sizin arka yüzeye düşüyorsa haroşa öreceksiniz. Benim gibi ön yüzeye düşüyorsa düz örüyorsunuz. İlk ilmeğimi boşaldım. Sonrakileri düz bir şekilde örüyorum. Şimdi arka tarafa geçiyorum. Modelimizin kuruluşu arka yönden oluyor. Dediğim gibi eğer sizin örme yönünüz ilk olarak arkaya düşüyorsa bu şekilde haroşa örüyorsunuz. Sonra önden bir düz gelip arkada modelinizi kuruyorsunuz. Ya da arkadaşlar haroşa, birkaç sıra haroşa örüp üzerine de modelinizi kurabilirsiniz. Şimdi ilk ilmeğimi boş alıyorum ve bunu ters almış olarak sayıyorum. İkinci ilmeğimi düz alıyorum ama bu şekilde ilmeğin içine girerek değil de alttaki, şöyle yakından göstereyim. Arkadaşlar, ilmeğin altındaki şu alttaki yuvasından girerek düz örüyorum.
Tekrar bir ters örüyorum. Yine altından ilmeği girerek düz örüyorum. Normal düz olarak almıyorum. Ters ördüm. Tekrar bakın normalde şuradan giriyoruz. Oradan girmiyorum. Şu düzlüğün hemen altındaki şuradaki yuvadan girip bu şekilde düzümü örüyorum. Terslerimi normal alıyorum. Düzlerimi içindeki yuvadan girip örüyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar çıkıyorum. Bir ters, bir düz. Sıramı tamamlayıp ön yüzeye geldim. Şu an ön taraftayım. Önde tüm ilmeklerimi düz örüyorum. İlkini boşalıyorum. İkincisini normal. Burada normal düz alıyoruz. Yani her zaman aldığımız gibi herhangi bir farklılık yok arkadaşlar. Hepsini düz örüyorum. Böylece modelin ikinci sırasını yapmış oldum. Birinci sırası arkadan modelimi kurarken, ikinci sırası da önden düz gelirken. Şimdi üçüncü sırasındayım ve yine arka taraftayım. Burada da yapacağım işlem sadece haroşa örmek. Tüm ilmekleri haroşa örüyorum. Ön yüzeydeyim ve dördüncü son sıramdayım arkadaşlar. Burada da yaptığım işlem tekrar hepsini düz örmek.
Ve böylelikle sıramı tamamlamış oldum. Dördüncü sıram da tamamlandı. Artık arka yöndeyim ve tekrar modelimi kuruyorum. Bir boş aldım. İkincisini düz örüyorum yuvadan alarak. Ters ördüm. Üçüncüsünü yuvadan alarak düz örüyorum. Ters ördüm. Üçüncüsünü yuvadan alarak düz örüyorum. Ters ördüm. Üçüncüsü yine yuvadan aldım. Ters ördüm. Yuvadan alıyorum. Ters ördüm. Yuvadan alarak düz örüyorum. Bir ters, bir düz. Dikkat etmemiz gereken bir diğer nokta, ilk tersle başladıysak modeli kurmaya, ikinci modeli kurarken de yine tersle başlamamız gerekiyor. Çünkü bu peşi sıra devam eden bir model. O yüzden kaydırma yapmamamız gerek. Şimdi yine ön sıramdayım ve hepsini düz örüyorum. Sadece modelimi ilk kurduğum bir ters bir düz örerken yuvadan alıyorum düzü, sonraki düzlerimi normal örüyorum. Ve yine arka taraftayım. Yapacağım işlem arkadaşlar haroşa örmek. Böylece örneğimin 3. sırasını tamamlamış oluyorum.
Ön sıramdayım ve sonuncu sıramız, dördüncü sıramız, tekrar düz örüyorum. Görmüş olduğunuz gibi kendini göstermeye başladı. Şimdi tekrar bir kez daha birlikte kuralım. Bir boş aldım, ikinciyi yuvadan düz alıyorum. Tekrar yuvadan düz alıyorum. Bir ters, bir düz. Ve böylece örneğimi bir kez daha kurmuş oldum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine bu sıradan düz, arkadan ters, önden yine düz örüp örneğimi kurmaya devam edeceğim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ördükçe kendisini daha da böyle gösteren bir model. Herkesin dediğim gibi rahatlıkla yapabileceği, örüldükçe sevilen bir model aslında fare dişi modeli. Atkılara, berelere, yeleklere, hırkalara çok yakışacak bir model. Benim de bir sonraki çalışmam inşallah fare dişinden atkı çalışması olacak. Daha sonrasında da bere çalışması yapmayı düşünüyorum. Sizlerle de inşallah bu videolarımı paylaşırım. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.